Herkese merhabalar. Bugün sizlere Barış Manço'nun eşsiz şarkılarından Arkadaşım Eşek şarkısını söyleyeceğim. Ama bunun öncesinde hatırlatmak istediğim bir şey var. Barış Manço'nun şarkıları, türküleri yüreğimizde. Bazen yaptığı gösteriler. Çocuklara neşe olur Arkadaşım Eşek şarkısı. Hasta oluruz kimi zaman. Nane limon kabuğu gelir aklımıza. yediden yetmişe herkestedir Barış Manço'muz. Bugün kendisinin doğum günü. Saygı ve rahmetle anıyoruz. Ve en güzel eşsiz şarkılarından Arkadaşım Eşek şarkısını sizlere sunuyorum. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmam gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmam gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.